Kıymetli kardeşlerim, sevgili Allah'ımız Maide suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, içki, kumar, putlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir. Feçtenibuhu, bunlardan sakınasınız ki leallekum tuflihun, kurtuluşa, felaha eresiniz. Kıymetli kardeşlerim, bunlardan tabiri caizse aslandan kaçar gibi, koronadan kaçar gibi kaçmalıyız. Bakınız, önce kavramlarımızla oynadılar, sonra algılarımızla. Bu haram olan kumarı bize meşrulaştırmak için önce milli adını verdiler, sonra bu satılan yere ise nimet adını verdiler. Bu kumarı satılan yere ise nimet adını verdiler. Bakınız, dikkat edelim, uyanık olalım. Milli ve nimet. Bu iki kelime dini değerlerimizi tarif eden kelimelerdir kardeşlerim. Bakınız, siz hiç Kurban Bayramı'nı, Ramazan Bayramı'nı kutlayan Hristiyan gördünüz mü? Hayır, göremezsiniz. Çünkü onlar bizim milli değerlerimize, milli manevi değerlerimize önemsemezler, değer vermezler kardeşlerim. Bakınız, maalesef ki Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğduğu gece diye sözde Hristiyanların uydurdukları o gecede Noel gecesini kutluyoruz. Adımız Müslüman maalesef. Müslüman adı altında bu kutlamayı yapıyoruz. Ama Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlid-i Nebi gecesinde, onun dünyaya teşrif etmiş olduğu gecede salavat-ı şerifeler, Kur'an-ı Kerimler, zikirler ve ibadetler yapmıyoruz. Bakınız, o Hristiyanların uydurmuş olduğu Noel Baba diye söylenilen o beyaz sakallı adama sempati duyuyoruz. Ama maalesef ki aksakallı Allah dostlarına, evliyalara gerici ve itici gözüyle bakıyoruz. Bu ayıp bizlere yeter kardeşlerim. Bakınız, maalesef ki ülkemizde kurbana katliam diyenler o gecede, Noel gecesinde kesilen hindilere sesini çıkarmıyor. Lütfen kardeşim, piyango bileti alma, kendini yakma.